Sesli A T M Meselesi. Engin Albayrak, m e albayrak et gmail nokta com. Merhaba, herkese iyi yıllar diliyorum. Dergimizin üçüncü sayısında Mürşide Vural, konuşan para çekme makinelerinden söz eden, bu makinelerin hangi ülkelerde ne kadar yaygın olduğu, kullanılabilirlik durumları gibi bilgileri de içeren Konuşan A T M'lerin Geleceği başlıklı güzel bir yazı yazmıştı. Aslında ben de uzun zamandır bu konuyu düşünüyorum. Kendi görüşlerime geçmeden önce Mürşide'nin yazısından birkaç alıntı yapmak istiyorum. İlk sesli A T M bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kanada'da hizmete girmiş, beş yüz bin Kanada dolarına mal olmuştur. Citibank A T M'leri dokunmatik ekranlıydı ve görme engellilerin işlem yapabilecekleri fonksiyon tuşlarına sahip değillerdi. Bu anlamda mühendislik ve araştırma açısından iyi birer deneyimdiler. Bankanın tüm A T M'leri konuşma özelliğine adapte edildi. Türkiye'de konuşan ilk A T M iki bin on yılında hizmete sunulmuştur. Artık bankamatik üreticileri bankamatikleri kulaklık takılabilecek özellikte ve konuşma yazılımlarının yüklenebileceği biçimde üretmektedirler. Mürşide'nin bu güzel yazısının tamamını okuduysanız yoğun bir emek ve araştırma ürünü olduğunu takdir etmişsinizdir. Okumadıysanız şu adresten okuyabilirsiniz. H T T P iki nokta üst üste bölü bölü engelsiz erisim nokta com bölü E E E H bölü yazi bölü on bir bölü konusan alt çizgi A T M'lerin alt çizgi gelisim alt çizgi süreci. Dünyanın farklı ülkelerinde sözünü ettiğimiz konuda neler yapıldığını bu yazıdan öğrenmiş olduk. Arkadaşıma bu bilgileri paylaştığı için teşekkür ediyorum. Adı geçen yazıdan anlaşılıyor ki tüm dünyada bu konuda özel makineler yapılması yolu izlenmiş. Üstelik bu özel makineler diğer para çekme makinelerinde bulunan seçeneklerin sadece bazılarını barındırıyor. Yani yine körler için ayrımcılık yapılıyor, hem de en negatifinden. Gören bir müşteriysen, kullandığın makinedeki onlarca seçenekten dilediğini kullan. Körsen zaten çoğunu kullanamazsın, onlar senin için doğru seçenekleri belirleyip hazır etmişler. Neyine yetmiyor? Gören bir müşteriysen, istediğin para çekme makinesinden yararlanabilirsin. Körsen kentin diğer ucundaki makineye kadar gidiver bir zahmet. Ne var canım, spor yapmış olursun. Bir de körler için spor yapma olanakları kısıtlı diyorlar. Uygun bir para çekme makinesi ararken hem spor yapmış oluyoruz, hem yolda birçok insandan yardım isteyerek sosyalleşmiş oluyoruz. Bu güzel olanakları bize bağışladıkları için bankalara teşekkür etmeyi de unutmazsak sorun yok. Peki ama A T M olarak bilinen bu para çekme makinelerini konuşturmak gerçekten bu kadar zor mu? Bana kalırsa hiç de değil. Hatta çok kolay ve oldukça masrafsız olabileceğini düşünüyorum.
Öncelikle söz konusu yazıdan şaşkınlıkla çıkardığım bir sonucu yazayım. Bu konudaki çalışmaların tamamı körler için özel olarak tasarlanan ve oldukça pahalıya mal olan sistemler öngörüyor. Aslında buna şaşırmamam gerekir. Körler için yapılan çalışmalar ve kullanıma sunulan ürünler genellikle olması gerektiğinden çok yüksek fiyatlara pazarlanıyor. Gerekçe de hazır, pazar payının küçük olması ve özel tasarım gerektirmesi. İyi de konumuzla ilgili geliştirmelerin bu kadar pahalı ve özel olmasına gerek yok ki. Bildiğim kadarıyla her banka müşterilerine kolaylık sağlamak için telefon bankacılığı sistemine sahip. Bu sistemlerde sesli yanıt sistemi adı verilen bir teknoloji kullanılıyor. Sistemin telefon numarasını tuşladığınızda bir ses sizi karşılıyor ve giriş bilgilerinizi girmenizi istiyor. Müşteri numaranızı ve şifrenizi tuşladığınızda hangi işlem için hangi tuşa basmanız gerektiği sayılıyor. İstediğiniz işlemin tuşuna basarak her türlü bankacılık işleminizi yaptırabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman bir tuşa basarak canlı bir görevliye bağlanıp işlemlerinizi o görevliye de yaptırabiliyorsunuz. Bu sistemi para çekme makinelerinde de kullanabilseniz nasıl olurdu? Makineye kulaklığınızı taktığınız anda sesli yanıt sistemine bağlansanız ve lütfen kartınızı takın anonsunu duyunca kartınızı taksanız. Kart yuvasının ve diğer bölümlerinin yerini bulmak için yardım tuşuna basıp bilgi alabilseniz. Makinenin ekranındaki tüm menü seçeneklerini sesli olarak duyup istediğiniz seçeneği seçebilseniz. Seçtiğiniz seçeneğin gerektirdiği tüm işlemleri yine sesli olarak dinleyip gerekli komutları girebilseniz. İstediğiniz zaman bir tuşa basarak canlı bir müşteri temsilcisine bağlanıp tıpkı telefondan yaptığınız gibi istediğiniz işlemi para çekme dahil söz konusu görevlinin gerçekleştirmesini sağlayabilseniz. Size de sadece paraları makineden almak kalsa. Tabii telefondaki sesli yanıt sisteminden farklı olarak bazı menü seçeneklerinin sisteme eklenmesi gerekecek. Örneğin para çekme, para yatırma, fiş alma gibi. Ama bu eklemeler zaten kullanımda olan bir sistem üzerinde bir iki değişiklikle hemencecik yapılabilir. Ek bir maliyet de getirmez. Son yıllarda yaygınlaşan dokunmatik ekranlı para çekme makinelerinde de aynı sistem kullanılabilir. Sadece makineye bir mekanik tuş takımı bağlanması yeterli olabilir. Bir başka seçenek de bu tür makinelerin cep telefonları üzerinden de yönetilebilmesi olabilir. Bu türden önerilerin birçoğunuzun aklından geçtiğini biliyorum. Ben dünyanın en akıllı insanı olmadığıma göre buna benzer fikirler başkalarının da zihninde zaman zaman yanıp sönüyordur tabii. Özellikle bir tek A T M için beş yüz bin dolar isteyen firmadaki koca koca mühendislerin buna benzer bir çözümü düşünememiş olduklarını sanmıyorum. O halde sorun nerede sizce? Biraz düşünün bakalım. Bir sonraki sayıya dek bu konudaki görüşlerinizi bekliyorum. Bakalım aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Görüşlerinizden söz etmişken geçen sayıdaki yazıma gösterdiğiniz ilgiye ve bana ilettiğiniz mesajlara teşekkür ediyorum. Özellikle Sevgi Bulut ve Umut Korkmaz'ın yazdıklarından bir bölümü buraya almak istiyorum. Umut Korkmaz: Abi ellerine yüreğine sağlık. Kesinlikle ve kesinlikle hayallerini okuduktan sonra görmeyle ilgili hiçbir özlem ve istek geçmedi aklımdan. Benim de en büyük hayalim erişilebilir org ve uydu alıcı cihazlar şimdilik. Aslında uydu alıcıların Android ve Linux tabanlı olanları var. Ya bunlarda bir düzenleme yapılabilir ya da yazılımcıları sırf bu cihazlar için dahili bir ekran okuyucu yazabilirler. Bu cihazı da kumandaya eklenecek bir T T S tuşuyla dilediğimiz zaman okuyucuyu açıp kapayarak hem görenler hem de körler için kullanacağız. Beni de hayallere daldırdın abi. Tekrar yüreğine sağlık. Sevgi Bulut. Gerçekten hayallerinize sağlık. Önce hayal edeceğiz ki sonra da bu hayaller gerçekleşecek, öyle değil mi? Tabii ki bizim için kendi engelimizi bertaraf edecek engeller ortadan kalksa bize ne engel olabilir ki? Engellerimizi hissettirmeyecek bir yaşam içerisinde olursak engelimiz bize engel olmaz diye düşünüyorum. Umarım önümüzdeki günlerde bizler için daha erişilebilir bir yaşam bizleri bekliyor olur. Sevgiler. Görüşlerinizi beklediğimi bir kez daha anımsatarak şimdilik gidiyorum. Şubat'ta görüşürüz.